Merhabalar tekrardan. Ben diyetisyen Deniz Eriş. Konumuz yeme bozuklukları. Biraz detaylı da bir eğitim olacak aslında. Bir öncesinde sporcularda yeme bozuklukları gibi biraz daha spesifik bir versiyonuna değinmiştik. Bu sefer daha genel ve biraz daha uzun bir anlatıma aslında benimsemek isteyeceğim. Yer yer çok detaya girmeden size e, klinikte kullanabileceğiniz ya da en azından dikkat etmeniz gereken farkındalığınızı arttıracak şeyleri de katmaya çalışacağım tecrübeyle karışık. Geniş bir konu. Her ne kadar basit gibi gözükse de aslında özellikle pratik ve uygulama kısmında gayet zayıf da kalınan bir konu. Dolayısıyla ne katabilirsek dediğim gibi kâr. Yeme bozukluğu nedir? Ne işe yarar? Neden insanlar buna yakalanırlar? Yakalanan insanla yakalanmayan insanı ne ayırır? Onun dışında hangi mekanizmalarla çalışır? Spesifik ve çok sık göreceğiniz türleri nelerdir? Klinikte veya pratiğinizde bunu nerede görürsünüz? Nasıl bir tedavi üzerinden gitmek gerekir? Hayatta bunun önemi nedir? Gibi bir sürü önemli konuya giriyor olacağız. Detaylandıralım. Anoreksiyada burada sıkıntı şu, çoğu zaman bu kişiler gerçekten tedavi almazlarsa bir noktadan sonra ölüyorlar. Dolayısıyla en ciddiye almamız gereken yine de uzun vadede ve hani kısa vadede dahi anoreksiya olacak. Çünkü kişilerin hayat kalitesini en ciddiye düşüren şey o. Yeme bozukluğu nedir, ne değildir kısmında çok büyük kafa karışıklıkları var. Yeme bozukluğu ve beslenme bozukluğu farklı şeyler. Kişinin çok zayıf olması, çok kilolu olması, B M I'nin yüksek olması, yağ oranının düşük olması, hiçbir şey yememesi ya da çok yemesi doğrudan yeme bozukluğu demek değil. Binge eating kısmında aslında bunun birazcık ucu açık bir tanım yine tekrardan. E, kimi buna duygusal yeme diyor, kimisi hali hazırda fazla yeme, ben yemek yemeyi severim kısmına kadar götürüyor. Burada aslında önemli olan şey kişinin normal noktada yiyemeyeceği kadarını kontrollü yiyerek tüketiyor olması. Ortoreksiya yine E D N O S içerisinde geçiyor ve sağlıklı optimal beslenme kısmına takıntıyı gösteren yeme bozukluğudur. Çoğu zaman aslında insanlar şu noktada, özellikle Instagram doktorları ve yine tekrardan şu yasak, bunu asla yemeyin, şu şöyle böyle kısmından topladıkları bilgilerle biraz daha buraya gitme eğiliminde oluyorlar. Aslında amaç hayat kalitesini arttırmak, performansı arttırmak, daha iyi hissetmek falanken bir yerden sonra yoğun kısıtlamalar ve gıda kaygısıyla beraber mutsuz bir hayat ortaya çıkmaya başlıyor. Duygusal yeme bozukluğu aslında bir tanı kriteri ya da profesyonel olarak kabul edilmiş bir şey değil. Ben duygusal yeme yiyorum demek tarzında aslında hani klinik olarak kabul edilen bir şey yok. Yine tekrardan binge eating'e yakın bir şey. Duygusal yeme kısmını birazcık daha yine tekrardan bozulmuş yeme davranışı olarak düşünebilirsiniz. Bize düşen yine diyetisyenler olarak diyet yazıp geçmek değil açıkçası. Yani on beş dakikalık görüşmede kimseye anlamlı bir fayda sağlayabileceğinizi düşünmüyorum. Zaten kişiyi burada bir yıl içerisine atmış bunu yaşamış ya da iki yıldır yeme bozukluğu olup da o görüşmeyi bekleyen bir insan o iki yılı on beş dakikada çıkartabilecek bir noktada değil.
Ve çoğu zaman zaten çözüm de doğrudan diyet olmuyor. Senin hemen bunu çözmen gerekiyor. Artık bunu yapmazsan kesinlikle ölürsün tarzı sert girişimlerle üç bin kalorilik diyet dayamak da çok gerçekçi olmayabiliyor. Çoğu zaman kişiyi utandırıyor ve geriye çekilmesine neden oluyor. Biz aslında burada kişinin yine tekrardan o değişimleri yapmasına olanak sağlayacak, yeterli beslenmeyi alacak sağlık durumuna gelmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de elimizden geldiğince kişiyi desteklemek ve tetiklememek en büyük sorumluluğumuz. Bu da bir kişinin sorumluluğunu üstlenemeyecek kadar fazla alan var. Atıyorum bir anoreksiya hastasının aynı zamanda tiroidleri bozulmuş, hatta daha hızlı çalışır hale gelmiş ya da düşmüş durumda oluyor. O noktada mesela durumu değerlendirip kişiye belki bir tiroid ilacı başlamayı düşüneceksiniz tekrardan fonksiyonelitesini kazanmak için. Belki tiroid ilacını o noktada başlamayacaksınız. Zira kişi gıda almadığı için, yeterli beslenme sağlamadığı için tiroidleri yavaşladı yorum yapacaksınız. Bu yorum size düşmüş durumda değil. Orada mesela kesinlikle bir çocuk endokrinolojisine ihtiyaç duyuyorsunuz. Derdimiz zarar vermemek, tetiklememek ve tedavi sürecini doktorlarının ve terapistinin özetlediği şekilde göstermek. Diyetisyenin araştırma yapması ve beslenme eğitimini de vermesini istiyoruz ama bunu otoriter bir şekilde yapıp tetikleyici olmaktan da kaçınmalı. Risk faktörlerini ve karşısındaki kişinin tetikleyicilerini ufaktan öğrenmeli. Aynı zamanda da diyet listesi rahatlığından kastım biraz önce bahsettiğim durumda kişiyi çok yoğun bir yönlendirme yapmamaya çalışmalı. Sizin elinizde kişinin genetik altyapısını tarayıp kanından, şuyundan, buyundan ona yüzde yüz en iyi gelecek, her şeyini çözecek diyet listesini çıkartacak bir araç olsa dahi yeme bozukluğu olan bir kişiye o listeyi verirseniz o yüksek ihtimalle faydadan çok kişiye zarar verecek. Çünkü kişi bu sefer onu yapamadığı için ekstra strese giriyor olacak. İlla kahvaltı yapman lazım derseniz kaç yıldır kahvaltı yapmayan birine kalori alımını, enerji alımını arttırmak için kişi o noktada yüksek ihtimal sizden uzaklaşacak. Diyetisyenim bana illa kahvaltı yap dedi, inat etti deyip mesela bir daha gelmeyecek ve belki diyetisyenlerden koptuğu için iki yıl boyunca beslenmesine dikkat etmeyip daha kötü bir yere gidecek. Diyetisyen farkına varmadan danışanda gizli bir yeme bozukluğu eğilimi varsa hasar verebiliyor. Dolayısıyla tetikleyicilikte dikkat var. Temkinli yaklaşmak lazım. Son dönemde Instagram'da ya da çeşitli çalışan diyetisyenleri de görmüşsünüzdür. Son beş yıldır bazı diyetisyenler diyet dışı yaklaşımla sezgisel yeme üzerinden danışan kabul ediyor ve o şekilde bir tedavi ya da hafif yeme bozukluklarının yönetimini sağlıyorlar. Faydaları da var, zarar olarak düşünülebilecek kısımlar da var ama çoğu zaman özellikle anoreksiya ya da çok yoğun bulimia dışındaki vakalarda binge eating ve bozulmuş yeme davranışı diyelim, kişiyi rahatlatmak açısından çok güzel bir yaklaşım. Case study üzerinden bir vakadan geçmek istiyorum. Mesela yirmi üç yaşında binge eating yaşayan, insülin direnci, demir eksikliği anemisi olan bir kadın hayal. Ekstradan sorularınızı alabilirim. Tartışma için belki katacaklarınız vardır. Konu dediğim gibi çok genişti ama ne katabildiysem kâr. Gerçekten hani Türkiye bu alanda bayağı dar. Gelecekte belki çalışmak isteyen arkadaşlara da vesile oluruz. Seve seve buradayız.
Çok teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Sizlere de. Görüşmek üzere sevgiler. Kendinize dikkat edin.
Sağ olun hocam. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.